Dore Life G blok 5. kat 21. dairedeyiz. Burası salon. Ayrıca balkonu mevcut. Önü kapanmaz açık bir konuma sahip. 125 metrekare brüt kullanım alanı var. 2+1. Görüntülü diyafon sistemi, ayrıca şifreli giriş. Misafirlerinizi buradan görerek karşılayabiliyorsunuz. 24 saat güvenlik mevcut. Kapalı ve açık otoparkınız var. İki araçlık park yeriniz var. Birisi açık, birisi kapalı olmak üzere. Burası mutfak bölümü. Buzdolabını koyabileceğiniz bölüm. Burası diğer Dore Life'lerde olmayan ekstra haricen yapılmış bir dolap mevcut. Burası lavabo bölümü. Ankastre bulaşık makinesi ve ankastre fırın mevcut. Ayrıca ocağı. Doğalgazlı şofben mevcut sıcak su için. Isınma merkezi sistemli doğalgaz mevcut. Burası giysi, ayakkabı ve yataklarınızı koyabileceğiniz büyük bir portmanto. Yaklaşık 3-3,5 metre civarlarında bir büyüklüğü mevcut. Ayrıca buraya çamaşır makinesi koyabiliyorsunuz. Burası çocuk odası. Gayet geniş ve ferah bir bölüme sahip. Hemen yan tarafında yatak odası mevcut. Aydınlık bir yer. Güneş almayan bir odası yok zaten. Burası yatak odası, gayet geniş. Kullanışlı bir daire. Burası ara hol. Burası banyo bölümü.